Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte iPhone ve iOS cihazlarımızda M P üç to M P dört yapacağız. M P üç dosyalarımızı M P dörde çevireceğiz. Ee, videoya geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı sizlerden rica ediyor ve hemen videoma geçmek istiyorum. Çok basit yapacağımız işlem. Şimdi ses kaydedici uygulamamız bu. Tabii ki bu uygulamanın linkini açıklamalara vereceğim. Siz oradan rahatça indireceksiniz. Hemen uygulamaya girelim. Sağa doğru kayıyoruz. Çevireceğimiz video bu. M P üç bu, görüyorsunuz zaten. Videonun üstüne tıkladık. Hemen sağa doğru kayıyoruz. Share diyor. Hemen tıkladık. Sürümle dönüştür. M P üç var. M dört A, A A C, C A F. Şöyle göstermek için bir şey yaptım. M dört A, yani bu da M P dört oluyor galiba. Tam olarak e, bilmiyorum. Hemen tıklayıp dönüştürelim. Dönüştüğünü göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuz M P üçten M P dörde dönüşmüş oldu. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyor ve hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum.